Arkadaşlar merhaba. Umarım kekelemeden çekerim bu videoyu. Sonradan kesme birleştirme işleri için oğlana tık tıklamak zorunda kalıyorum. Kendim hiç öğrenmek istemiyorum, uğraşmak da istemiyorum ama mecbur kalacağım herhalde bu işlere bulaştıktan sonra. <laughs> Kimseye yalvarmadan işini yapmak için. Ki, videoyu çekme nedenim bu kitap. Son dönemde okuduğum en güzel kitaplardan bir tanesi. Mahcubiyet ve Haysiyet, yazarı Dag Solstad, Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış. Banu Gürseler Svertsen çevirisi. Kitabı okuma nedenim zaten Banu Hanım'ın kendisi. Onunla olan duygusal mesaim. Aslında okumamın birkaç nedeni var. Bunlardan bir tanesi eksik olan bir kısmımı tamamlamak, farklı bir okumalar yapmak istiyordum. Kuzey Edebiyatı, işte İskandinav Edebiyatı, Dag Solstad özelinde Norveç Edebiyatı'na bulaşmış oldum. Onun önerileri oldu. Aslında niyetim buna video çekmekti. Dag Solstad'ın başka bir kitabı, Lise Öğretmeni Pedersen'in ülkemize musallat olan büyük siyasi uyanışa dair anlatısı. Daha önce de reklamları önüme düşmüştü bu kitabın. Ve merak ediyordum. Başlık da tabii merak ettiriyor. Eş zamanlı başladım iki kitaba da. Ama Mahcubiyet ve Haysiyet yarışı önde bitirdi. Okuma anlamında değil, aldığım lezzet ve etkilenmem anlamında onu tanıtmak istedim ben de. Yazarı Dag Solstad, Norveç'te ünlü, çok ünlü bir yazar ve birkaç defa eleştirmenler ödülünü almış. Kekelemeyeyim dedim, kekeliyorum. Banu Hanım da İzmir doğumlu, yanlış bilmiyorsam Boğaziçi Üniversitesi'nde sosyoloji yüksek lisansı yapıp sonra, evet doğru üniversiteyi söyledim, Norveç'e yerleşiyor, Oslo'ya. Kitap Oslo'da bir lisede geçiyor. Kitabımızın karakteri Elias Rukla, bir edebiyat öğretmeni. Ve bu edebiyat öğretmeninin sınıftaki bir dersinden başlayarak arkasından okulda yaşadığı bir hezeyandan sonra, bir duygusal bunalımdan sonra eşiyle olan münasebeti, işte o güne kadar yaşadıklarını böyle hatırladığı bir süreçle devam ediyor. Tabii bu anlatının içi çok yoğun. Yani Elias Rukla bu hezeyanı yaşamasını o kadar güzel mikro ölçüde anlatmış ki en küçük ayrıntılar var. Hem kendi duygusuyla ilgili hem de o sırada karşılaştığı durumlarla ilgili olarak. Hem de arkasından anlattığı kısımlarda Edebiyattan, işte yazarlardan, felsefeden, siyasetten, aşktan, evlilikten gerçekten bizi vurucu bir şekilde, yani çok etkileyici bir biçimde, çok samimi, içimizde yankılanacak bir biçimde bir anlatı kurmuş. Ben gerçekten kıskandım <laughs> yazımı. Bu kadar şey, nasıl diyeyim, böyle küçük bir hikayeden böyle yoğun bir şey çıkarmasını, sonuç çıkarmasını çok kıskandım. Faydalı bir kıskançlık bu. Kötü bir hasetlik değil. Elias Rukla bir lisede edebiyat öğretmeni ve o dönem, yani o dersin devamındaki diğer derslerde de Ibsen'in Yaban Ördeği kitabını inceliyorlar öğrencileriyle. Bu bizim için enteresan bir durum. Çünkü bizde böyle bir yazarın tek bir eseri cümlelerine ya da kelimelerine bölünerek bu kadar ayrıntılı incelenmiyor. Evet, kitaplar okutabiliyoruz ama bu kitaplar işte genel hatlarıyla yorumlanıp geçiliyor. Halbuki burada yani Elias Rukla adlı karakter kendini neredeyse parçalayarak Ibsen'in Yaban Ördeği'ndeki her bir repliği, efendime söyleyeyim hangi repliği niçin söylemiş olabileceklerini, o sırada karakterin neden ağzını burnunu yamultmuş olabileceğinden tutun, öğrencileri bunları düşündürmek için sorular soruyor ya da işte önce okutuyor, arkasının üzerinde kendisi konuşuyor. Çok yüksek bir öğrenim görmüş bir lise öğretmeni. Hem felsefe hem dil hem edebiyatla alakalı bir insan. Peki sadece sınıf ortamında mı geçiyor kitap? Hayır. Okulda yaşadığı bir hezeyan oluyor Elias Rukla'nın. Bu hezeyanın arkasından dışarı atıyor kendini ve yolda giderken biz onun geçmişteki şimdiki haline gelene kadar yaşadığı süreci de öğreniyoruz. O süreç içerisinde eşiyle nasıl tanıştığı ve onun edebiyat zevki, felsefeyle olan ilişkisi, ülkenin durumu, siyasi durumu ya da toplumsal durumuyla alakalı da pek çok çıkarımda bulunabiliyoruz. Anlatabilmiş yazar yani onları. Onun iç konuşmaları ya bize yazarın onu anlattığı biçimde. Şöyle yani kendimi sınıfta bulduğum sayfaları işaretledim. Gerçekten yaşamadığım şeyler değil benim de.
Bunlar sadece benim başıma gelmiyormuş dedirtti. Norveç'teki bir öğretmenin, bir lise öğretmeninin, benim yani Norveç'teki bir edebiyat öğretmeninin Edirne'deki bir tarih öğretmeniyle aynı duyguları yaşıyor olması bir kitabın ne kadar evrensel yazılabileceğinin de kanıtı. Şöyle anlatıyor. Gerçek şuydu. Çok iyi eğitim almış yetişkin bir adam, 25 yıldır masrafları kamu tarafından karşılanmak suretiyle bu sınıfta oturuyor ve öğrencilerin sıkılıp sıkılmadıklarına dikkate almaksızın ortak kültür mirasımıza ait edebi eserlerin bir bölümünü ders olarak işliyordu. Buydu. Evet, yaptığı buydu. Sıradan bir insan olarak karizmatik olması veya olmaması, öğrencilere esin kaynağı olması veya olmaması gibi durumlardan bağımsız bir güç faktörü olarak sınıfta oturmuş, toplumun ona verdiği görevi yerine getiriyor ve öğrencilere eğitimle şekillendiriyordu. Bu nedenle de öğrencilerin can sıkıntısı yakın zamanlara kadar onu hiç etkilememişti. Zira bunun nedeni öğrencilerin olgunlaşmamış ve yeterlilik kazanmamış olmalarıydı ve bu can sıkıntısı hem o hem de öğrencileri tarafından bir eksiklik olarak algılanıyordu. Burada böyle girişte onların eğitiminin de ne gibi bir durumda olduğunu, aslında Elias Rukla'nın klasik bir öğretmen olarak kalması öğrencilerin karşısında, devletin eğitim politikasının bir uzantısı olarak orada kendini farklılaştırmayıp sadece işte yapması gerekeni yapan bir aktör olarak orada bulunuşunu resmetmiş anlatıda. Çok hoşuma gitti. Öğrenciler sıkılıyorlar Ibsen'in Yaban Ördeği'nin ayrıntıları okunurken ve bizim sınıfta yaşadığımız pasif agresif öğrenci reaksiyonuyla karşılaşıyor. Pasif agresif ne demek? Yani öğrenciler sıkıldıklarını öfleye püfleye belli ederler. O süreci yönetmek zordur. Çünkü samimi bir reaksiyon yoktur. Kimse kalkıp bir şey demez. Artık diyorlar. <laughs> Rahat edebildikleri öğretmenlerde. O da birazcık sert muhtemelen ya da klasik diyeyim, sert demeyeyim, çok da sert bir insan değil çünkü. Öğrenciler iç çekiyorlar şimdi sıkıldıkları için. O kısmı şöyle anlatmış. Kontrol edilemeyen o iç çekiş. Gençliğin haşmetini temsil eden bir saldırganlık. Duymazlıktan geliyor. Öğrenciler onun kayıtsızlığını bu tip basitliklerle uğraşmaya tenezzül etmediği şeklinde yorumlamış bile olsalar ki öyle yapmış olmalarını umuyordu, yine de çok küçük düşürücü bir durumdu. Ama sinirlenmesinin nedeni bu değildi. Çok iyi biliyordu. Söylemeye cesaret edememiş Yani tepki göstermemiş öğrencilere ve bu durum bilincine yansır yansımaz felce uğradığını ve artık düşünemediğini hissetmişti. Lanet olsun, itiraf etmeliydi ki bu durumla hesaplaşmaya hiçbir şekilde cesaret edememişti. Bu olay ilk kez başına gelmiyordu. Sınıfın o noktaya gelip de aralarından birkaç öğrencinin bu şekilde patladığı, haklı gördükleri içsel öfkelerine bir çıkış yolu buldukları zamanlarda afallıyor ama duymamış gibi yapıyordu. Çünkü bu genç ve kendini haklı gören iç çekmeden korkuyordu. Kendini haklı gören bir iç çekme ne kadar güzel bir ifade. Çok sıkıldığımız anlar olabiliyor. Ben de anlattığım her şeye çok bayılmıyorum. Özellikle ama onların da kendimin de sıkıldığını hissettiğim noktalarda oralara hep bir çözüm bulmaya çalıştım. Yani nasıl daha eğlenceli hale getirebilirim? Her şey de eğlenceli olmuyor ne yazık ki. Yani dersi aktarmamız gereken dersi, bak gereken diyorum. O gerekliliği ortadan kaldıramadığımız sürece her şeyi eğlenceli yapmak mümkün değil. Ama yine de derste en azından benimki için söyleyebilirim. O konuyla alakalı olan birkaç kişi olduğundan dolayı moral bozukluğum tekrardan şeye çevrilebiliyor. İlgili bir bakış bile. O zaman o bakışı hemen yakalıyoruz ve onun üzerinden derse devam ediyoruz. Bu şeyi geçirmiyor ama moral bozukluğunu. Yani sınıfın çok büyük bir kısmını kaybetme duygusunu. Öğretmen arkadaşlarım beni anladı şimdi konuşurken. Keşke hep hoş şeyler anlatabilsek. Şimdi buraya kadar sınıf ortamında bir şekilde süreci yönetiyor vesaire ama okul bahçesine çıktığında bu duygularının da etkisiyle bir sinir krizine benzer bir şey geçiriyor. Ve o kendisi o klasik ve aslında çok da iyi bir öğretmen okulda tekrardan okula dönemeyeceği düşünceleri içerisinde yürümeye başlıyor. Ama aklına eşi geliyor. Acaba ona daha emeklilik yaşı gelmeden bu okula tekrar gitmeyeceğini nasıl söyleyecek? Eşi çok güzel bir kadın Eva. Yani çok güzel derken yazar da onu o kadar güzel anlatmış ki benim gözümde de bir Eva var ki hayalimde. Nasıl bir Eva? Bu Elias Rukla'nın bir arkadaşının eşi aslında Eva. Felsefe profesörü bir arkadaşı var Elias'ın. Onunla olan ilişkisini anlatıyor bize. Ve onlar karı kocayken evlerine gidip Eva'ya olan duygularını anlatıyor. Acaba ona olan hisleri var mıydı, sonradan mı oluştu? Bunu bulmaya çalışıyor falan vardı. <laughs> Biz öyle anlıyoruz.
Felsefe profesörü olan arkadaşından bahsettiği bir yerde bir şey hoşuma gitti. Onunla alakalı çok ayrıntıya girmeyeceğim. Videoda çok uzun olmasın. Şöyle, arkadaşın adı Johan. Tabii ben Norveççe doğru telaffuz etmeyeceğim için yanlış edersem kusura bakmayın. Johan Corneliussen, Corneliussen diye yazılıyor. Onun ilgi alanları arasında duygusal ya da entelektüel bir sıralama yapmamasını Elias Rukla çok seviyor. Bir kere daha söylüyorum. Arkadaşı olan felsefe profesörünün ilgi alanlarına duygusal ya da entelektüel bir sıralamaya tabi tutmamasını seviyormuş. Örnek veriyor. Güzel geçmiş bir kayak müsabakasını bir Jean-Luc Godard filmi kadar beğeniyle izliyor. İkisini de aynı ölçüde tutkuyla analiz ediyordu. Bayıldım. Yani bu duygusal ve entelektüel sıralama yapmama işine. Yani bir dansöze dansını icra ederken ki bakışımızı, beğenimizi çok gerçekten övülen ve klasik bir filme yönelttiğimizde de aynı tutkuyu hissetmek, bunun bir sırası yok anlatımını bu kadar iki cümlede anlatmasına hayran oldum. Kıskançlık mod 10 tekrardan. Bir de Eva ile olan ilişkisine çok yer veriyor. Ona olan duyguları ve kadının ona olan duygularını anlama çabasına çok yer veriyor. Atıyorum Eva mesela ona sevdiğini söylemeyen bir kadın. Seni seviyorum demiyor sevişirken dahi olsa. Ama mesela işte çalışıyor olmasına rağmen, çok da şey bir kadın olmamasına rağmen onun pantolonlarını ütüleyip ceketini falan sürekli fırçalıyor. O da kalkıp ona sarılıyor. Aralarında böyle bir enteresan bir bağ var. Çok tanıdık geldi. Sevgisini söylemeyen insan şey örneği. Burada şimdi evlilikle ilgili, onların birbirleriyle olan ilişkileriyle ilgili, alışkanlıklarla, iki insanı birbirine bağlayan alışkanlıklarla ilgili naif bazı ifadeler vardı. Onları da okuyacağım. Videoyu sonlandıracağım sonra. Umarım özendirebilirim kitabı okumaya. Bütünün içinde hiç mi hiç önemi olmayan ayrıntılar, örneğin Elias'ın kırmızı biber soslu cipsi sevmesi, bifteğin yanında soğan istememesi, sabahları duş almaktan hoşlanmadığı için duşa gece girmesi gibi kendi başına önemsiz şeyler. Bu vazgeçilmez alışkanlıklar aslında alışkanlık haline gelmiş olmaları dışında Elias açısından hiç önemi yoktu bunların. Onları kişiliğinin vazgeçilmez parçaları olarak da görmüyordu ve her an terk edebilirdi. Iva'nın gözünde Elias Rukla olmak demekti ve bu yüzden de kırmızı biber soslu cips satın alarak bifteğin yanına soğan koymayarak Elias'ı sevindiriyordu.
Elias da aynısını yapıyor. Iva'ya sevdiğini bildiği her şeyi vererek aslında son tahlilde Iva bunlara çok da meraklı değildi. Kişiliğinin rastgele önemsiz yanları olarak görüyordu bunları. Iva'nın alışkanlıklarını kabul ediyor, onları memnuniyetle benimsiyordu. İşte bütün bunlar onları birbirlerine bağlayan, mutlu eden, birbirlerini düşünerek yaşadıkları ortak hayatlarıydı. Yani evet, evlilikle ilgili bu alışkanlıkların, karşılıklı alışkanlıkların saygı çerçevesinde naif bir biçimde gerçekleştirilmesi, çiftlerin birbirine bu konularda alan açması yahut da bilerek ona küçük jestler yapması hoş şeyler. Benim için mazi diyebilirim. Az da vardı zaten. Böyle atarlı bir şekilde bitirmek istemediğim için bu duygu durumunda bitireyim. Kitaba haksızlık etmek istemiyorum. Çok nefis bir çeviriydi Banu Hanım. Gerçekten çok akıcıydı. Böyle aktı gitti. Uzun cümleler, birleştirilmiş uzun cümleler en sevdiğim. <laughs> Bazıları sevmez kısa. Ben yazarken kısa yazıyorum ama okurken böyle uzun cümleler okumayı birazcık da zeka işi bulduğum için galiba çok seviyorum. Herkese çok tavsiye ediyorum. Öğretmen arkadaşlarım özellikle ilk kısımda çok kendilerini bulabilirler. Sınıf ortamında başka duygularını da anlatıyor Elias Rukla. Bütün kitabı anlatıp bitirmeyeyim ki <laughs> alıp okuyun. Hepinizi öpüyorum.